Merhaba. İç İşleri serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Burası, hayatı, duyguları ve içsel yolculuğu birlikte düşündüğümüz, bazen ilham aldığımız, bazen de sadece sessizce hissettiğimiz bir alan. Bugün size 15 yıl önce yazdığım bir köşe yazımı ekranda gördüğünüz görsel üzerinden paylaşmak istiyorum. Bu bölüm benim için farklı. Çünkü ilk kez kendi sesim yerine yapay zeka destekli bir ses kullanıyorum. Teknoloji hızla gelişiyor. Dünya aynı hızda dönse de biz artık hız çağında yaşıyoruz. Kendimizi güncellemek, dünya ile iletişimimizi taze tutmak önemli. İşte bu nedenle bu denemeyi yapıyorum. Gelelim ekrandaki tabloya. William Holman Hunt'ın ünlü eseri Evrenin Işığı. Bir adam gece elinde fenerle bir kapının önünde duruyor. Kapıyı çalıyor ama kapının dışarıdan açılacak bir kolu yok. Eleştirmen ressama soruyor: “Bu kapı hiç açılmayacak mı?” Hunt gülümsüyor ve diyor ki, bu kapı insan kalbini temsil ediyor. Dışarıdan açılamaz, ancak içeriden açılabilir. Ve işte bu söz bana yıllar önce çarpıcı bir gerçeği hatırlatmıştı. Bazı kapılar ancak biz istersek açılır. Hayatın getirdikleri karşısında önce öfkeleniyoruz, direniyoruz ama sonra yavaş yavaş teslim oluyoruz. Ve teslim olduğumuzda gerçekler bize şefkatli bir el gibi dokunuyor. Ama şunu unutmamalıyız. Duygular öğütle öğrenilmez. Bir çocuğa sobaya dokunma demek yetmez. O çocuk dokunur, yanar ve bir daha yapmaz. İşte ruh da kendi deneyimini yaşamak ister. Bu yüzden duyguları bastırmaya ya da akıl yoluyla yönetmeye çalışmak boşunadır. Onlar kendi krallığını sürdürür. Matematikte 2 artı 2 her zaman 4 eder. Ama duygularda kesinlik yoktur. Her birimizi kendi keşfine çağırır. Ve evet, bazen bu yol bizi pişmanlığa götürür, bazen de gurura. Ama aslında mesele başkalarının ne düşündüğü değil. Mesele kendi kalbimizin kapısını açabilmektir. Çünkü duygular bizi bazen cehenneme, bazen de cehennemin ortasına götürür. Ama her halükarda bize ait bir yolculuktur. O yüzden kapınızı çalan duygulardan kaçmayın. Hoşunuza gitmese bile onları anlamaya çalışın. Çünkü onlar bize sadece bizim öğrenebileceğimiz bir dili konuşur. Ve ben diyorum ki, teslim olun. Eller yukarı. Bu bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu düşünceler size de dokunduysa, yorumlarda kendi kalbinizin kapısını nasıl araladığınızı paylaşın. Ve bu seriyi desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bu yolculuk birlikte paylaştıkça daha anlamlı. Bir sonraki İç İşleri bölümünde görüşmek üzere. Sultan.